Efendim, devlete olan borçların yapılandırılması için başvuru süresi bir ay uzatıldı. Karar resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Yapılandırma fırsatını kaçırmamak için dikkat edilmesi gerekenler var.
Beklenen oldu. Devlete olan borcu yapılandırmada başvuru süresi otuz Haziran'a, ilk taksit ödeme süresi de otuz bir Temmuz'a uzatıldı. Karar resmi gazetede yayımlandı.
Çok iyi bir şey yapılandırmanın olması.
Benim iki yıldır vardı yapılandırma.
Vallahi uzatılması iyi oldu bence de. Yani sıkışmamış olduk arada.
Hazine ve Maliye Bakanlığı yapılandırmada rakamları da paylaşmıştı. Şimdiye kadar yaklaşık üç milyon üç yüz bin kişi borcunu yapılandırmak için başvuruda bulundu ve sekiz milyar iki yüz milyon liralık tahsilat gerçekleştirildi.
yedi yüz yirmi beş liralık borcu üç yüz elli beşe ödedik. beş yüz seksen biri iki yüz seksen bir ödedik. yedi yüz yirmi altıyı da dört yüz seksen ödedik. Bu da bizim ihmalimizdi. Devlet bize sahip çıktı. Teşekkür ederiz.
Vergi borçları, sigorta borçları, motorlu taşıtlar vergisi, trafik cezaları, nüfus cezaları, askerlik cezaları, otoyol ve köprü kaçak geçiş ücretleri, öğrenim kredileri yapılandırma kapsamında iki bin lirayı aşmayan borçların tamamı da silinmişti.
Bence güzel bir imkan. Bu haktan yararlanmak güzel bence.
Devlete olan borcunu yapılandırmak isteyene kırk sekiz aya kadar taksit imkanı da sunuluyor. Borç peşin ödenirse faizin yüzde doksanı da siliniyor.
Borcunu taksitle ödemeyi tercih edenlerin dikkat etmesi gerekenler var. İlk iki taksidi ödemeyen veya eksik ödeyenlerin yapılandırma işlemleri sonlandırılıyor.